Alaçatı'nın taş evleri ve göçmen hikayesi. Cesmebook Özel. Ege Denizi'nin mavi sularına bakan Çeşme Yarımadası'nın incisi Alaçatı, bugün turistlerin akın ettiği gözde bir tatil beldesi olsa da, taş döşeli sokaklarında ve karakteristik evlerinde derin bir tarihin izlerini taşır. Alaçatı, Osmanlı döneminde Alacaat adıyla bilinen bir aşiretten adını almış, Rumlar tarafından Alatzata olarak telaffuz edilmiştir. on dokuzuncu yüzyılda zengin bir Rum yerleşimi olan Alaçatı'nın Alatzata adıyla anıldığı günlerden bugüne uzanan hikayesi, taşlara işlenmiş bir göç ve yeniden başlangıç öyküsüdür. Kasabanın her köşesinde görülen taş evler, sadece mimari bir zenginliğin değil, iki halkın kaderinin kesiştiği dramatik bir döneminde sessiz tanıklarıdır. Bu evlerin her biri bir zamanlar burada yaşayan yerel ustalar, özellikle Rum zanaatkarların ellerinden çıkmış, sonra Yunanistan'dan gelen Türk göçmenlere miras kalmış birer yaşam alanıdır. Alaçatı, Osmanlı İmparatorluğu'nun müreffeh bir Rum kasabasıydı. Alatzata olan bu yerleşim yeri, verimli toprakları, bağları ve zeytinlikleriyle ünlüydü. Kasabanın zenginliği, yel değirmenlerinin çevirdiği un değirmenleri ve üzüm bağlarından elde edilen şaraplardan geliyordu. Rum nüfus, ticaret, tarım ve zanaatla geçiniyor. Özellikle taş işçiliğindeki ustalıklarıyla tanınıyordu. Zeytinyağı ticareti ve liman faaliyetleri gelişmişti. Alatzata'nın Rum ustaları yerel taş ocaklarından çıkardıkları sarımtırak, gözenekli taşları kullanarak özgün bir mimari tarz geliştirmişlerdi. Bu taşlar, gözenekli yapısı sayesinde yazın serin, kışın sıcak tutan doğal bir yalıtım sağlıyordu. Yerel ustalar ve özellikle Rum zanaatkarların ellerinde şekillenen evler, genellikle iki katlı cumbalı ve avlulu yapılardı. Geniş pencereleri ve renkli panjurları evlere karakteristik bir görünüm kazandırıyordu. Her evin kendine özgü bir hikayesi vardı. Bazıları zeytinyağı tüccarlarına, bazıları şarap üreticilerine, bazıları ise kasabanın önde gelen ailelerine aitti. Evlerin cephelerindeki süslemeler, detaylar ve işçilik sahiplerinin sosyal statüsünü ve zevklerini yansıtıyordu.
Sokaklar, meydanlar ve evler bir bütün olarak estetik anlayışını ortaya koyuyordu. Mübadele, iki halkın yer değiştirmesi, bin dokuz yüz on dokuz ile bin dokuz yüz yirmi iki yılları arasında yaşanan Türk Kurtuluş Savaşı ve ardından imzalanan Lozan Barış Antlaşması, Alaçatı'nın kaderini değiştirdi. Antlaşmanın en dramatik sonuçlarından biri, Türkiye ve Yunanistan arasında gerçekleştirilen zorunlu nüfus mübadelesiydi. Bu anlaşma uyarınca Türkiye'deki Ortodoks Rumlar Yunanistan'a, Yunanistan'daki Müslüman Türkler ise Türkiye'ye göç etmek zorunda kaldılar. bin dokuz yüz yirmi üç yılında Alaçatı'nın Rum ahalisi yaşadıkları evlerini, bağlarını, işyerlerini ve sevdiklerinin mezarlarını geride bırakarak gemilere bindiler. Çoğu yanlarına sadece taşıyabildikleri kadar eşya alabildi. Bazıları tekrar dönecekleri umuduyla evlerinin anahtarlarını sakladı, değerli eşyaları gömdü. Ancak çoğu için bu doğdukları topraklara son bakışları olacaktı. Kısa bir süre sonra Yunanistan'ın farklı bölgelerinden, özellikle Girit, Midilli ve diğer Ege adalarından gelen Türk göçmenler tanımadıkları bu yeni kasabaya yerleşmeye başladılar. Onlar da evlerini, topraklarını ve anılarını geride bırakmak zorunda kalmışlardı. Çoğu çiftçi olan bu göçmenler kendilerini taş evlerle dolu, bambaşka bir mimari ve kültürel dokuya sahip bir yerde buldular. Mübadele sonrası Alaçatı'ya yerleşen Türk göçmenler için ilk yıllar zorlu geçti. Alışık olmadıkları bir coğrafyada, farklı tarım koşullarında hayatta kalmaya çalıştılar. Üstelik Rum ustaların inşa ettiği taş evler kendi geleneksel yaşam tarzlarından farklıydı. Bu evlerin bakımı ve korunması özel bir bilgi ve deneyim gerektiriyordu. Ancak zamanla göçmenler bu yeni çevreye adapte olmayı başardılar. Rumlardan kalan bağları ve zeytinlikleri işlemeyi öğrendiler. Evleri kendi ihtiyaçlarına göre düzenlediler. Avlulara fırınlar inşa ettiler, bahçelere sebze ektiler. Bazı aileler Rumlardan kalan zanaatları, özellikle taş işçiliğini öğrenmeye çalıştı. Böylece Alaçatı'nın taş evleri yeni sahipleriyle yaşamaya devam etti. bin dokuz yüz elliye gelindiğinde Alaçatı artık tamamen farklı bir yerleşimdi.
Göçmen ailelerin çocukları burada büyümüş, kendilerini bu toprakların bir parçası olarak görmeye başlamışlardı. Eski Rum evlerinin çoğu hala ayaktaydı, ancak bakımsızlık ve ekonomik zorluklar nedeniyle bazıları yıkılmaya yüz tutmuştu. Köy sakinleri genellikle tarım ve balıkçılıkla geçiniyor, mütevazı bir yaşam sürüyorlardı. bin dokuz yüz seksenlere kadar sessiz ve sakin bir Ege kasabası olarak kalan Alaçatı, bin dokuz yüz seksenlerin sonlarından itibaren keşfedilmeye başlandı. Önce rüzgar sörfçüleri, ardından mimari ve kültürel değerlerinin farkına varan ziyaretçiler kasabaya ilgi göstermeye başladı. iki binli yıllardan itibaren terk edilmiş ve bakımsız durumdaki taş evler bir bir restore edilmeye, otellere, restoranlara, butiklere dönüştürülmeye başlandı. Bugün Alaçatı, Türkiye'nin en gözde turizm merkezlerinden biri haline gelmiştir. Bir zamanlar Rum ustalar tarafından inşa edilen, sonra Türk göçmenlere ev sahipliği yapan taş evler, şimdi dünyanın dört bir yanından gelen turistleri ağırlıyor. Her sokak, her köşe, her taş duvar, bir zamanlar burada yaşanan büyük insanlık dramının, göçün, kayıpların ve yeni başlangıçların sessiz tanıkları olarak duruyor. Alaçatı'nın taş evleri ve göçmen hikayesi, geçmişten bugüne uzanan bir kültürel miras öyküsü. Bu öykü, aynı zamanda iki halkın paylaştığı ortak acıların, zorunlu göçlerin ve yeni yaşamlar kurma çabasının da bir hatırlatıcısı. Bugün turizm cennetine dönüşen bu şirin kasaba, ziyaretçilerine sadece güzel bir tatil değil, derin bir tarih dersi de sunuyor. Taş evlerin arasında dolaşırken, eski sahiplerinin anıları ve yeni sahiplerinin yaşam mücadelesi, rüzgarın fısıltılarında hala duyulabilir.